sökmedi. Bakın, bir televizyon çok ısrar etti. Ben Taksim hadiseleriyle ilgili bir program yapayım diye. Açıkçası ben televizyonlara çıkmak istemiyorum. Karşıma zırnana cahil bir adam koyuyorlar. Onların yanlışını düzeltmekten esas meseleyi anlatmaya vakit kalmıyor. Benim bildiğimin zekatı kadar bilmeyen adam, zekatı kadar bilmeyen adamlarla ben televizyonlarda çok uğraştım. Bu beni rahatsız ediyor. Ben o adamı isterim ki gavur olsun, zararı yok. Ama gavurluğu tam bilsin. Vakayı yanlış söylemesin. Bunun çok ızdırabını yaşadım. Adam profesör, profesör, profesör. Antakya'yı İngilizlere işgal ettiriyor. Fransızlar diye bağırıyorum. Dinleyen yok. Nesturi isyanla Karabekir'i gönderiyor. Ya oraya giden Cafer Tayyar Paşa, o zaman Karabekir İzmir'de tahtı muhakemede, İstiklal Mahkemesi'nde hesap veriyor. Dinlemiyor. Adam gır gır anlatıyor. Programcı da kalbiyle ondan. Onun için televizyonlara çıkmak istemiyorum. Ne zaman bilgili bir gavur bulursam çarpışmaya hazırım.